Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tarhana çorbası, bulgur pilavı, fırın tavuk, ayran. Bugün haftanın son günü artık. Yarın çocuklarımız on beş tatile giriyorlar. on beş gün yokuz. Yemek videosu yok arkadaşlar. Haydi videoya. Bulgur pilavımızın yağı arkadaşlar, bakın tereyağı, sıvı yağ. Bulgur pilavımızı tereyağlı yapacağız. Bu sefer tarhana çorbamızı yumurtalı yaptık arkadaşlar. Çocuklarımızın anneleri evde yumurtaları yaptı, yaparlar, canları ister diye kıyma yapmadık. Yumurtalı tarhana çorbası bakın. Fırın tavuğumuzu fırına verdik arkadaşlar. Bakın önce sosladık. Tuz, karabiber, pul biber, kimyon, köri bu şekilde harmanladıktan sonra tepsimize koyduk. üç yüz elli derecede ısıttığımız fırınımıza koyduk. Tavuklarımız keklik gibi kızarmaya başladı arkadaşlar. Bakın. Biraz sonra alacağız. Çocuklarımıza servis yapacağız. Bulgur pilavımızı pişiriyoruz arkadaşlar. Önce yağımızı, sıvı yağımızı, tereyağımızı erittik. Ardından salçamızı, pul biberimizi, karabiberimizi, tuzumuzu verdik. Sonra da bu yıkanmış, yıkadığımız bulguru ocağımıza koyduk. Şu anda kavrulma aşamasında bakın. Bir müddet kavurduktan sonra bulgurumuzu, sıcak suyumuzu vereceğiz. Ondan sonra pişirmeye bırakacağız. Yarın çocuklarımız karne alacak. Bu son yemeklerimiz burada. on beş gün ayrıyız arkadaşlar. Yemek videomuz olmayacak. Artık kafeslerimden, kümeslerimden sizlere video çekerim inşallah. Orada ben de izine ayrılıyorum on beş gün. on beş gün e, okulumdan, yurdumdan ayrıyım. Pansiyonumdan. İnşallah on beş gün sonra sağ salim görüşmek üzere. Şimdi e, bulgur pilavımızı güzelce kavuracağız böyle bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Yumurtalı tarhana çorbamız da var. Bu sefer kıyma katmayalım dedik. Evde annelerimizin, bacılarımızın yaptığı şekilde yumurtalı yaptık. Çocuklarımız özlemiştir diye.
Bulgur pilavımız var. Tereyağlı. Fırında tavuğumuz var. Kızarıyor nar gibi. Ayranımız var ve meyvemiz var arkadaşlar. Arkadaşlar suyumuzu da veriyoruz bu şekilde bakın. Tamam, yeterli. Yeteri kadar bakın, böyle göz kararı böyle suyunuzu ayarlayacaksınız. Bizim öğrencilerimiz kalıp olduğu için siz evde yaparken tabii bu şekilde yapmayacaksınız. Kenarlarını falan temizledikten sonra kapağını örteceğiz, pişmeye bırakacağız. Bulgurumuz kaynamış mı bakalım arkadaşlar. Evet, bakın. Göz göz olmaya başlamış. Hepsi göz göz olduktan sonra bulgurumuzu kapatacağız arkadaşlar. Tarhana çorbamızı da ısıtıyoruz şu anda. Az bir soğumuştu. Çocuklarımız sıcak sıcak yesinler. Tavuğumuz hazır arkadaşlar, bakın. Keklik gibi kızarmış. Mis gibi. Kokular yayıldı. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti bakın. Güzelce böyle karıştıracağız. Sunum tabağımızı alacağız. Pilavımız ve tavuğumuz arkadaşlar. Bu da ayranımız bakın. Çocuklarımıza servis tabağında böyle servis yapıp öyle ikram edeceğiz. Yarı yıl tatili artık yarın başlıyor nasip olursa. on beş tatil, on beş gün boyunca artık yemek videomuz yok. Kümeslerimizden tavuk, güvercin, kafeslerimizden tavuk, güvercin, onların videosunu çekeceğiz. Çekip sizlerle buluşturacağım inşallah. Ve bu arada on beş gün boyunca kümes ziyaretlerim olabilir belki ama hava soğuk, dışarısı kar olmayabilir de. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.
Karlar yağdı dağlarıma, hasret çöktü bağlarıma. Sen orada, ben burada, yalan oldu bu dünyada.